Herkese selam. Ee, bugün beraber badem sütü yapacağız. Ee, biliyorsunuz ki badem sütü veganlar ve vejetaryen için süt yerine kullanılabilecek en güzel seçeneklerden bir tanesi. Diğeri de soya sütü zaten veya yulaf sütü de kullanılabiliyor, fındık sütü. Ee, biz bugün badem sütü yapacağız. Ben açıkçası vegan veya vejetaryen değilim. Ee, ama badem sütünü çok seviyorum. Özellikle Starbucks'a vesaire gittiğimde veya başka bir kafeye de gittiğimde hep badem sütü veya soya sütü tercih ediyorum. Eğer denemediyseniz mutlaka Starbucks'ta deneyin, çok lezzetli oluyor. Ama en güzeli evde yapmak, çünkü biliyorsunuz ki e, markalar çok pahalı. <laughs> Yani Migros'ta vesaire gördüyseniz eğer e, badem sütü, soya sütü fiyatları normal bir sütün dört katı civarında ve bu gitgide artıyor fiyatları euro ve dolardan dolayı. E, ben bir kere evde yapmayı keşfettim ve gerçekten çok güzel oluyor. E, dilerseniz içine bal vesaire pekmez de koyabiliyorsunuz veya tatlandırıcı da koyabilirsiniz. E, ben ilk sade yaptım. Size de ilk sade yapmanızı öneririm. Ee, daha sonra damak tadınıza göre e, bazı zaten sonradan ekleyip karıştırabilirsiniz. E, damak tadınıza göre şekillendirmenizi öneririm. O zaman öncelikle burada yüz elli gram civarı bir badem, çiğ badem var. E, bunu zaten direkt paket olarak satılıyor. Onlardan aldım. E, benim rondom bu şekilde olduğu için, yani küçük olduğu için ben iki seferde yapacağım. Yani önce bademin yarısını koyacağım, sonra diğer yarısını koyacağım. Ortalama bir litre civarı badem çıkıyor. Öncelikle birazını koyalım. Dilerseniz kabuklarını çıkarıp da yapabilirsiniz. Ama ben tek tek ayıklamaya üşeniyorum çünkü nasıl olsa süzeceğiz. Orada kabuklar da gidiyor. Yani lezzet açısından hiçbir farkı olmuyor. Evet, yarısını koydum. Üzerini dolduracak kadar su koyuyorum. İçine birazcık bal da koyalım hatta. Daha lezzetli olacaktır. Buna ortalama bir kaşık civarı koydum. Diğer yapışımda da, e, yine aynı şekilde buna bir kaşık civarı koyacağım. Yani ortalama, e, iki, e, çay kaşığı civarı bal koymuş olacağım. Ne çok tatlı ne de çok tatsız, böyle hafif bir aroma gibi veriyor.
Şimdi bızlatabiliriz. Şimdi sırada süzme işlemine geldik. Ben bunun için bir, e, eski bir tişörtümü kullanıyorum her seferinde. Yıkadım tabii onu. E, siz bir tülbent de kullanabilirsiniz. Daha iyi olur. Ya da direkt böyle süzmek için de oluyor tülbentler. Onlardan da alıp kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde süzeceğim. Birazcık çukur oluşturuyoruz. Sonra döküyoruz. Badem taneleri de gelmeye başladı. Sonra kaşık yardımıyla şöyle birazcık karıştırırsak iyice süzülecektir. Şimdilik bunun için bu kadar yeterli. Öbür kısma geçelim. Kalan bademleri şimdi koyuyorum. Yine üzerine su dolduruyorum. Bu kez bir tık az doldurdum. Burada da kalmış. Tekrar bir çay kaşığı bal koyuyorum. Bu arada aklınızda olsun, bunu yaptıktan sonra, e, kesinlikle buzdolabında saklayın. Ve, e, dört beş gün içinde tüketmeyi çalışın. Çünkü, e, doğal olduğu için, <laughs> içinde hiçbir katkı maddesi olmadığı için çok çabuk bozulabiliyor. Ve badem sütümüz hazır. Şimdi sıra süzme işleminde tekrardan. Buradakini boşaltmadım. Hepsini bir arada boşaltırım diye düşündüm. Aynısının üzerine tekrar döküyorum. Birazını döktüm, karıştırayım.
İyice karıştırdıktan sonra şöyle badem posası kaldı. En son bunu da şu şekilde toplayıp şimdi bu kalanı da böyle bohça yapıp bu şekilde süzeceğim. İyice, e, hiç suyu kalmayana kadar. İsterseniz burada kalan bademin posasını fırında bir, bir süre kuruttuktan sonra böyle bir saat ama düşük devirde, düşük sıcaklıkta kuruttuktan sonra badem unu olarak kullanabilirsiniz. Yani kek veya kurabiye yapabilirsiniz. Ben öyle yapacağım bunu. <laughs> O yüzden ayırıyorum kenarıya. Evet, badem sütümüz hazır. Şöyle dökeyim. Bu şekilde ortalama bir litre civarı badem sütü elde etmiş olduk. Sütümüz bitti. Eğer yaparsanız, e, beni de etiketlemeyi unutmayın Instagram'da. E, lütfen kanalıma abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.